Bir, iki, üç. Başla.
Başlıyorum. X.
O. O.
Ay. <laughs> X.
Burayı keseriz.
Kesmeye gerek yok oyna.
O.
X.
O.
X berabere. Başla.
X.
O.
X.
O.
X.
O.
X.
Yine berabere ya.
O. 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 O.
<laughs> Başla.
X. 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 X.
<laughs> Çok zor.
Başla.
<laughs> Bu sefer ben kazanacağım.
O. O. O.
Aa.
A. Sıfır.
Başla.
X. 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 A.
<gasps> Görmedim.
Y. Bir bir. Başla. O. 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 O.
Yine berabere kaldık. Dur. Ben mi başlayacağım? Sen başlıyorsun.
Ben. X. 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 A. A.
Aa, inanmıyorum. Nasıl görmedim ya? Şunu görmedim.
Görsen de bir anlamı kalmayacaktı. Buradan yapacaktım. Buradan yapacaktım.
Hayır, ben bunu buraya koymak yerine buraya koysaydım kazanıyordum.
Hay. Ha.
Ben başlıyorum.
Evet.
Görmedim.
O. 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 O.
Berabere. Başla.
X. X. X.
Yes be.
Ha.
İşte bu. iki iki. Bunu alan kazanıyor.
X.
O.
X. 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 X.
Berabere.
Evet. Başla. O. O.
Yine berabere.
X. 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 X.
Yine berabere ya. Dur ben başlayacağım.
O. O. O.
Yine berabere. Tamam.
X. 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 Oha.
Oyun iki iki bitti. Tebrikler. Güzel oyundu.
Çok fazla beraber.